Hoş geldiniz. Bugün iki kişilik arkadaşım var orada arkamda, Reis Bey. Ee, ne yapacağız? Onları güzel bir temizleyeceğiz. Sonra buradan ayrılıp gideceğiz. İlk öncelikle güzel bir loot toplayıp arkadaşımla sizlerle beraber olacağım. Go, boy boy. Bu bir sesler geliyor. Buraya bakacağım. Kas buldun mu Reis?
Buldum. Ulus.
Bulduysan bana bana.
Buldum, burada bir bir kask var birinci seviye. Bir de U M P var.
Dur tamam, ben kaskı buldum, sağ ol.
Burada.
Tamam, kaskı buldum. Bir sesler vardı arkadaşlar. Sonra ses yine gitti.
Ulus dikkatli ol bak.
Oraya şu olmaz.
Güzel bir loot yapmak istiyorum. Sen üç x buldun mu?
Yok. Sen?
Al sana bir dürbün bulmuşum ama
Nerede? Kaç x?
bakayım.
Dur ben bir bot sesi çıkartayım arkadaşlar.
dört x. İstiyor musun?
Yok yok.
Sen neredesin?
Bak haritada gözüküyorum ben.
Tamam.
Onlar nereye gitti ya onları? Onların sesi çok geliyordu. Yayını açtım sonra gittiler şerefsiz. Dur ben yine sizlere döneceğim arkadaşlar. O şurada bir altı x mi görüyorum? Gördüm altı x mi? Taktım. Çok güzel oldu bu.
Ya ben U M P alacağım ya.
Hmm, bakacağım. Efendim?
U M P.
M P mi alacaksın?
U M P'ye geçeceğim.
Bunlar gözükmüyor valla. Arkadaşlar sonra size döneceğiz, tamam mı? Hoşçakalın, bay bay. Burada birisini gördüm az önce. Heh. Oo valla. Nurullah sakin ol. Bir gitti.
Olmuyor ya. Hı.
Arkanda arkanda.
Bak.
Heh, tamam. Hala sesler geliyor. Ben o sese arabayı sen getir.
Çıktım çıktım ya.
Arabayı getir sen.
Dur.
Ben o sese doğru ben bir gidip bakayım. Sen bir arabayı getir.
Dur bir.
Hadi hızlan biraz ya.
Ya çıkıyor ya.
Oo sesler çoğaldı.
Aldım. Sen neredesin? Ponçi.
Şerefsiz kilimi çaldı ya.
Neredesin?
Haritada gözüküyorum ben. Köpek. Kilimi çalıyor ya.
Ya ben bu arabalarda hiç sıkıntı çekiyorum ya.
Efendim?
Bu arabalardan nefret ediyorum ama.
Kilimi çaldı ya. Çok sinir bozucu bir şey. Kil çalmaktan hiçbir şey. Hiç güzel değil arkadaşlar kil çalmak ya. Yorumlara yazın arkadaşlar, kil çalmak güzel bir şey mi yoksa güzel mi değil mi? Dur da dur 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 tamam dur. Dur burada. Çık arabadan.
Çıktım.
Tamam şimdi gir. Bin araba. Şimdi güzel bir şey bir yere bakalım arkadaşlar. Hmm, evet. Şimdi nereye doğru gidelim arkadaşlar?
Oğlum güzel bir yere git ki.
Arkadaşlar. Hı?
Oğlum bir yere güzel git ki. Bizi pusu yapalım ya.
Pusu, pusu. Pusu severim. Oo görmedim bunu. Pardon, pardon, pardon. Görmedim bunu. Bir enerji içeceğim. Dur dur. Tamam dur şu mindeye sana doğru. Biz burada duralım.
Ha. Belki bir şey buluruz.
Oo valla şuraya bir kişi gördüm.
Nerede?
Lan kaç tane sıktım? Öldü. Tamam öldürdüm onu. Öldürdüm.
Boşuna sıktım işte.
Öldürdüm onu. Fazla çok açık alanda sana bunu söyleyeyim. Çok açık sana. Başka var mı buralarda?
Arkandayım Oluzcuğum.
Sen de arkaya bak, arkalarda bir varsa.
İnşallah.
O ta- oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme.
Ya oğlum sen de beni şaşırtıyorsun.
Ben diyorum sana arkaya git. Tamam sen bin arabaya, arabayı getir.
Tamam. Şöyle güzel bir önüme çıkmazsa. Ben dur bir buraya bakayım. Geleceğim şimdi.
Hadi biraz dur ama gidelim, hadi gel gel gidelim. Bakma oraya, boş ver.
Tamam.
O şuraya bir, bir kişi gördüm, bir kişi gördüm.
Nerede? Aa yanımda.
O gitti.
Nerede?
Bu da gitti.
Hiçbir şey leş bende yok yani.
Hadi tamam hadi şimdi gidelim.
M yedi yüz altmış iki var.
Tamam aldım onu. Gel gel drop'a gideceğiz. Gel hızlı bin. Gel gel acele gel. Hadi.
Tamam.
Bir drop neredeydi drop?
Drop şuradan yani gözüküyor sende.
La bu ne ya?
İnternet sıkıntı değil mi?
Yok tane değil de. Neredeydi drop ya?
Arkanda arkanda.
Arkamda mı?
Hı hı. Yanıyor.
Ha, tamam gördüm, tamam gördüm.
Kırmızı şey.
Dumanı tutuyor, tamam gördüm. Oraya bir kafa atacağım. Drop'a kafa atacağım.
İnşallah bir nereye kapattığını bilmiyorsun.
Oo, oo benim silahım.
Ne var?
A W M dostum benim geldi işte.
Hadi be. O altı x'i bence ben aldım.
Dur dur. Dur bir şey, bir dakika dur.
A V M'nin şeyi var.
Tamam. Bas, araba bin. Oo sıkıyor sıkıyor.
Ah arkamda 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 arkamda. Arkamda lan.
Dur dur bunu biraz oynayacağım. <laughs>
Kafadan mı?
Öldürdüm onu, gitti.
Dur dur dur.
Hadi gel gidelim.
Loot'un Loot'un iyi mi?
Evet çok iyi benim lootum.
Bu ne? Dur ben bir şeye bakacağım. Ya bu M on altıları galiba biraz seviyorum ama gerçekçi olmuyor.
Gel gidelim, gel gel. Gel bin arabaya.
Ben sandım geri gitmiştim.
Yürü, canım. O biz gidiyoruz. Yine
Gitme belki. Oha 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 oha. Dur baba dur. Sanki o bana da bırak, bana da bırak.
sana bırakmayacağım.
Bırakma zaten. Sen sen sen.
Hadi gidelim, hadi gel gel, boş ver.
O A K M'yi alacağım. A K M'ye geçeceğim.
Zaten kesin biz birinci olacağız ya.
Evet ya. Şansları yok yani.
Gel. Gel gel bakalım alan nereye verecek. Dur bir daha dur bakalım alan nereye verecek.
İnşallah bize. İşte bizde galiba değil mi?
Alan bizde değil sanırım, dur. Araba sesi geliyor, dur dur.
Aa. Ne yapıyorsun gitsene.
Dur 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 dur. Şurada biri var.
Ama ne sıktım be. Neredesin? Hı. Bomba sen mi attın yoksa?
Ben attım, ben attım.
Bende bir molotof var o karşımda karşımda.
Öldü kafadan.
Oo, bir tane yedi. Oo, bir tane daha dedi. Bitti işte be.
Kralsın be.
Bakalım. Wow, işte ben.
Ulus helal olsun sana oğlum.
Dur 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 bakayım. Ee, şunun lootunda ne var merak ettim.
Onu ben de merak ettim de.
Evet arkadaşlar, arkadaşım Reis'le kanalıma abone olmayı ve like butonuna tıklamayı unutmuyoruz.
Vay vay.
Tamam mı arkadaşlar? Lütfen kanalıma abone olmayı ve like butonuna tıklamayı unutmuyoruz. İyi. Oo, bir tane daha da, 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 bir tane daha da patlasın bu. Dur dur, bunu patlatacağım sonra da. Hadi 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 hadi. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like butonuna tıklamayı unutmuyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.